Allah'ın elçisi bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Allah Musa'ya rahmet etsin. Keşke sabredebilseydi de onların yolculuğu hakkında daha fazla şey öğrenebilseydik. Bunu ne kadar çok isterdim. Rivayet edilir ki Hazreti Hızır tüm Müslümanlar vefat edene kadar kıyamet günü başlamadan hemen önceye dek hayatta kalacaktır. İnkarcıların üzerine azap indiğinde o da görevi tamamlayacaktır. Allah'ın hikmeti Hızır'ı bu olağanüstü makama yerleştirmiştir. Ona verilen bu ölümsüzlük ebedi değildir. Ancak dünyanın sonuna kadar müminlere yardım edebilmesi içindir. En doğrusunu Allah bilir. Ve şunu unutma, eğer her geceyi Kadir Gecesi gibi görürsen ve her yabancıya bir Hızır gibi davranırsan, belki sen de bu alemde onların ikisini gerçekten görebilirsin. Bu evrende canlı ya da cansız her varlığa bir görev verilmiştir.